Sincan Cezaevini ziyaret ettim ve izlenimlerimi size aktarmak isterim. Malum Sincan cezaevlerinde on binlerce mahpus var ve denetimli serbestlik, şartlı tahliyelerin verilmemesiyle ilgili büyük sorunlar yaşanıyor. Onun dışında yaşlı hasta mahpuslar da var ve onlar da sorunlar yaşıyor. İşte onlardan birisi Sincan Bir Nolu F tipi cezaevinde Alaaddin Kaya. 75 yaşını bulmuş hasta bir mahpus. Yargılandığı arkadaşı Kazım Avcı ile birlikte belli ki öylesine adaletsiz bir yargılamaya uğruyor ki bir kez Yargıtay'da, ardından Yargıtay Ceza Genel Kurulu'nda cezası bozulmuş. Memlekette yerel mahkemeler ceza vermek ve hakimler de terfi etmek için uğraşıyor biliyorsunuz. Yerel mahkeme iki kez direnmiş ve tekrar ceza Yargıtay'da. Bakalım ne olacak?